Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda gösterdiğim grafik LCD ekran, daha doğrusu Sharp Memory LCD ekranın bağlı bulunduğu demo board'unu tanıtacağım. Öncelikle ben bu projeyi buradaki OLED LCD ekran için yapmıştım. Burada bir menü tasarlamıştım. Kullandığımız PIC24 F J modeli bir PIC mikro denetleyici. Burada gördüğünüz kartta RN4871 mikroçipin Bluetooth BLE kartı ve pil ve güç ünitesi burada. Projenin mobil olmasını istediğimden dolayı bir şarj ünitesi bağladım. Lityum polimer pil. Ayrıca içinde bir tane de kendi battery management sistemimi bağlamıştım pile. Oradan bir DC-DC voltaj çevirici ile 3.3 volta dönüştürülüyor pil çıkışı ve buradan evet, güç power bus'ına iletiliyor. Artı ve eksi kutupların bağlandığı power line'ımız var. Buradan da hem LCD ekranlara hem mesela buradaki wheel rotary encoder'a hem Bluetooth devre kartına hem de PIC'imize güç sağlıyor. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi OLED LCD ekranımız açıldı ve menüler çıktı. Burada bir proje ile ilgili menüler mevcut. Bluetooth Low Energy devresinin ayarlarının yapıldığı ve ayarlarının okunduğu karttan menüler var. Aynı zamanda bu biliyorsunuz bu tür kartlar genelde UART modülü üzerinden seri asenkronöz seri iletişimle PIC'lerle, mikrokontrolörlerle haberleşmekte. Bunu terminal şeklinde Aldığımız verileri göstereceğimiz bir menüsü de mevcut. Mesela şurada clock saat demişim. Bu menüye girebiliriz. Bastığımız zaman saati gösterebildiğimiz, ayarlayabildiğimiz ve tarihi ayarlayabildiğimiz menü seçeneklerimiz mevcut. Rotary Encoder'la gördüğünüz gibi yer imlecimiz ok şeklinde hareket etmekte. Return denilen bir önceki menüye geri dönüş şeyde mevcut. Alt menüsü de mevcut. Tekrar saate girersek, ben bu saat programını kodladığım sırada tarihler 28 Nisan'ı gösteriyormuş arkadaşlar. Saatte tam 9'muş ve pazartesiymiş gördüğünüz gibi. Tekrar dün Rotary Encoder'ının butonuna bastığımızda geri dönüyoruz. Şimdi ilk bu dediğim gibi OLED ekran için böyle bir menü programı yazmıştım. Daha sonra tabii bu proje daha kompakt, küçük, mikro bir proje olacak devre kartı üzerinde. Yaklaşık böyle 3 santime 3 santim gibi. Bunun için mümkün olduğunca mobil bir proje olduğu için mümkün olduğunca az enerji tüketen ekranlar üzerinde çalışıyordum yıllardır. Bu gördüğünüz Sharp Memory LCD'lerle karşılaştım. E-Paper'la grafik LCD arasında bir enerji harcaması mevcut. Elektronik kağıt e-paper'a daha yakın mikroamperler düzeyinde bir akım çekimi var. Şimdi o iki programı entegre ettim. Bir demo yapalım. Her iki tarafta da demo yapalım. Mesela önce OLED LCD'mizin demosunu yapalım. Öncelikle bir resim gösteriyor. Daha sonra bir piksel çizimi gösteriyor. Sonra gördüğünüz gibi çizgilerle bir demo yapıyor. Devam ediyor. Şimdi kare çizdirdi. Çeşitli kare diyorum, dikdörtgen. İçi dolu dikdörtgenler, daireler, içi dolu daire, köşesi yuvarlak dikdörtgen, içi dolu köşesi yuvarlak dikdörtgen, üçgen, içi dolu üçgen demosu, yazı kaydırma demosu. Bu o SSD 1306 kontrolörcüye sahip OLED'ler için tipik bir scroll demosu. Daha sonra yazı string demosu geliyor ve bitiyor. Şimdi dikkatlerimizi Memory LCD'ye vereceğiz. Çünkü onun demosunu yapacağız. Sharp Memo Şeyine bastığımız zaman bu sefer de bir önceki videoda 400'e 240 piksellik bir Sharp Memory LCD ekran kullanmıştım. Burada kullandığımız 168'e 144 piksel, genişliği 144, yüksekliği 168 olması lazım. Bu kütüphane Arduino IDE'de, yani geliştirme ortamında yazılmış, Adafruit tarafından yazılmış bir kod. O kodun fonksiyonlarını ben mplabx XC16 compiler'ı kullanarak tamamen PIC'e adapte ettim diyebilirim. Bu arada bu kullandığımız PIC 24 FC 512 GU 406 mikrokontrolör Türkiye'de mevcut değil. Bunu DigiKey'den getirttirdim. Bununla ilgili de bilgiler vereceğim daha sonra. Gördüğünüz gibi bu demo da tamamlandı. Şimdi isterseniz kısaca yazılımı da göstereyim. Evet. MPLab'ı açalım. Tabii bu kodu bir seferde yazmadım. Çeşitli projelerde bunun çeşitli kütüphane kısımlarını hallettim. Mesela işte ilk galiba OLED ile ilgili olan kütüphanesini yazmıştım. Daha sonra gene Adafruit'in OLED ile ilgili bu demosunun olduğu kütüphaneyi keşfettim. Onları derledim, toparladım, biraz değiştirerek adapte ettim ama RN4871 Bluetooth Low Energy devresinin yazılımını tamamen kendim yaptım. Onu da bilahare göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, main kodumuz sadece sistemi başlatmayla ve de bir while döngüsü içerisinde menülerin seçilip seçilmediği, hangisine basıldığı ile ilgili. Bu arada menüyü klasik if'li, else'li iç içe geçmiş koşullanmalarla veya while döngüleri ya da switch case'lerle yapmadım. Şöyle göstereyim. Structure modelini kullandık. Structure data modelini kullandık. Da gösterebiliriz şöyle. Gördüğünüz gibi her menünün toplandığı bir menü stringi mevcut. Daha sonra bunlar arasında hareket edebilmemizi ve bastığımız zaman çeşitli menüleri atlayabilmemizi sağlayan datalar mevcut. Structure datalar mevcut. Bunu da şöyle H dosyasını açarsak C dosyasına bağlı olan orada görüyorsunuz. Menü structure'ımızı oluşturan değişkenler ve show menu fonksiyonu. Bunun haricinde işte RN4871 ile ilgili bazı PWM çıkışları ile ilgili, OLED grafik çizme ile ilgili demo ve kütüphaneler, Adafruit'in Sharp Memory LCD ile ilgili kütüphanesi, Graphics kütüphanesi ve SPI kütüphanesi çevrilmiş halde tabi burada mevcut.